Okan! Değişiklikleri zamanında yap Okan! Canımızı sıkma bak, bugün iyi gün.
Unutma abi, sonunda iyiler mutlaka kazanır ve son kez söylüyorum, geldikleri gibi gittiler.
üç birlik galibiyeti kutluyorum. Renkler farklı, tarifi aynı. üç bir.
Skor aynı, bu skoru hatırlayın.
Bu da beyefendi Ali Koç'a gelsin. Hepinizi çok seviyorum.
Biz bunları önce denize döktük. Şimdi de burada sahaya döktük.
Bunlar sana muhtaçlar.
üç sıfır dedik ama üç bir bitti.
Galatasaray Avrupa'ya son Yunanistan şampiyonunu yenerek başladı.
Evet.
Söz size, sırayla
Böyle devam eder.
Bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim.
Bu şok.
Alemin kralı geliyor! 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 Alemin kralı geliyor!
Fener Koca geliyor!
Gel baba,
Bu böyle devam eder. Bir Tottenham maçı zor olur. Başka da olmaz. Geçer, rahat geçeriz, rahat.
Sizden de görüş
Bence de öyle. Bir Tottenham maçı zor olur. Diğerleri bence rahat.
Rahat.
Hafta sonu derbi üç bir bitti. Ne düşünüyoruz?
Belliydi. Kadıköy artık kayak.
Beklediğimiz gibiydi bence.
Kadıköy kayak oldu, kayak.
Van'a, Van'a mesaj var mı?
Buradan Van Spor taraftarına ve Van Spor'a selamlar.
Gözünü seveyim, şu son maçları al. Playoff'a bırakma kendini.
Aynen. Teşekkür ederim, sağ olun. Alayım mı?
Biz bunları önce denize döktük. Şimdi de burada sahaya döktük.
Bunlar uslanmıyor.
Erken sevinmeyi seviyorlar bunlar.
tamam mı?
Aynen öyle.
Bunlara
Burası İstanbul.
Burada çıkış yok. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Oğlum sakin olma, tamam. Bunlar uslanmıyor. Bunların dedeleri de böyleydi. Biz bunların daha önce dedelerini Yunan'a döktük.
Erken seviniyor. Bak,
Biz bunlar diyoruz ki insan olun, adam olun, ciğerimiz yok. Bunlar bunlar sürekli kendini kaybediyor. Kendini bir şey zannediyorlar. Şimdi ne yine gönderdik evlerine.
Sahaya
Beklediğimiz bir galibiyet. Güzel bir galibiyet. İleriki maçlarda teker teker bütün ülkelere gereken özeni göstereceğiz. Gerekli dersi vereceğiz.
Yurt içi temsilciliği olarak.
Biz takımımızı desteklemeye geldik. Güzel bir maçtı bizim için. Tebrik ediyorum iki takımı da.
Ben PAOK'u tebrik etmiyorum. Bunlar Yunan köpeği.
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı. Söz sizde.
Abi inşallah zaferle başladık. Zaferle devam edelim. Ve beni Tottenham korkutmuyor. Bu R K S denilen takım korkutuluyor. Çünkü abi biz e, büyükleri her zaman yeneriz. Devlerin takımıyız. Ama küçükler her, her zaman bizi korkutuyor abi. Biz oralarda takılmayalım da. Oralarda takılmayalım. Gerisi yalan dolan.
Derbide üç bir bitti.
Derbide üç bir bitti. Burası da üç bir bitti. Onları anmış olduk. Yani onlar da hatırlamıştır diye umuyorum. Onlara da çok selam söylüyorum buradan.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Avrupa'da zaferle başladı. Söz sende.
Evet. Yani benim gol atmama gerek yok zaten. Takım atıyor. Devam edeceğiz böyle. üç puan, üç puan, üç puan.
Derbide üç bir bitti.
He, her zaman. Her zaman.
Var mı son bir mesaj?
Bekleyin, geliyoruz.
Galatasaray Avrupa'ya Yunanistan şampiyonluğunu yenerek başladı. Söz sizde.
Hocam Allah nasip kısmet ederse bu yolun sonu şampiyonluk.
Nasip olursa tekrardan özlediğimiz günlere geri döneceğiz. Kupayı tekrardan buraya getireceğiz.
Sizde var mı bir görüş?
Sonuna kadar katılıyorum kardeşime.
Derbide üç bir bitti. Düşünceler nedir?
Hocam alıştık. Yani bizim için çok bir şey değişmedi. Bundan sonra böyle.
Bir kere kupayı aldık, bir daha alacağız.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Galatasaray Avrupa'ya son Yunanistan şampiyonluğunu yenerek başladı.
iki bin yılında aldığımız kupayı iki bin yirmi beş yılında bir daha alacağız. Buna yüzde yüz eminiz. Türkiye şampiyonu da üç kez üst üste olacağız. beşinci yıldız takacağız. En büyük Galatasaray.
Ali Koç Başkan, Galatasaray şampiyon.
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı.
Evet. Değildir. Icardi kraldır. Bizim tek golcümüz Mauro Icardi canı.
Atatürk düşmanı U E F A'da seçiliyor. Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, daracında bile biz Karagöy'e. Lay lay lay, lay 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 lay, lay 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 lay.
Bir bir bir.
Evet buyurun.
Galatasaray Avrupa'ya galibiyetle başladı.
Evet.
Söz sizde.
Yani gurur duyuyoruz. dörtte dört yapamasaydı bu ay Okan Hoca'yı ben biraz açlayacaktım, yangın çıkaracaktım. dörtte dört yaptım, mutluyum.
Derbi üç bir bitti.
Tertemiz.
Ne düşünüyoruz?
Yani ben hiç heyecanlanmadım Fenerbahçe bir şey yapar mı yapamaz mı? Baştan sona temiz.
Abi e, bence çok güzel maçtı. Okan Hoca ve arkadaş bir tane çok yanlış düşünüyor. Okan Hoca'yı aşacağım diyor. Adam iki sene şampiyon yaptı bizi. Hiçbir zaman adam bir şikayette bulunmadı. Berkan sol bek yaptı, stoper yaptı, ileride oynattı, yine oynattı takımı. İki sene şampiyon yaptı. Hala bir şeyler bekliyoruz ki Okan'ı kovalım, Okan'ı istifaya davet edelim. Üç hafta önce sosyal medyada herkes Okan'a sallıyordu. Niye bugün sallamıyorlar? Biraz sakin olmamız lazım abi. Bizim kadromuz çok iyi. Fener'in isim olarak kadrosu bizden daha iyi, kabul edebilir isim olarak. Ama oynatan hoca, teknik direktör. Bizim biraz daha sakin olmamız lazım. Biraz daha hocaya, yönetime destek olmamız lazım. Çünkü biz şampiyon takımız. İki sene buraya şampiyon olarak geldik. Bu sene de en iddialı takım biziz.
Sana muhtaçlar.
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı. Sırayla görüşleri alıyor.
Abi böyle devam edeceğiz. Okan Buruk'a, takımımıza güveniyoruz. Bu sene şaka şaka şampiyon biziz inşallah.
Sizden de alalım.
Avrupa'ya güzel başladık abi. İnşallah devamı gelir. Daha önce yaptık, yine yaparız. İkinci kupayı getirmek istiyoruz. Ligde zaten şampiyonuz. üç biri de unutanlar varsa tekrar hatırlattık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bu ülkeye
Seni bir hiç olduğunu, bir hiç olduğunu anlamıyorlar. Aptallar!
Unutma abi, sonunda iyiler mutlaka kazanır ve son kez söylüyorum, geldikleri gibi gittiler.
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı. Söz sizde.
Evet hocam. Hocam şöyle çok zor bir fikstür. Kadıköy deplasmanından geldik. Deplasman diyemeyeceğim. Evimizden geldik üç bir skorla. Bugün güzel bir futboldu. Kanat kanatlar çok sırıtmadı açıkçası. Beklediğimizden kötü bir performansımız yoktu. Çok iyi de değildik. Yani rehavete kapılmamak lazım. Önümüzde çok daha zorları var. Tottenham'ı var. Ajax'ı var. Yani bu rehavete kapılmadan step by step, adım adım lige odaklanarak Sonra U E F A'ya odaklanarak devam etmemiz lazım. Skor kimseyi şaşırtmasın. bir sıfırda üç puan getiriyor, üç birde üç puan getiriyor. Önemli olan sakin oynamak. Okan'a güveniyoruz. Fatih Terim'in yolundan gidiyor. Vallahi söyleyeceklerim bu.
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı. Söz sizde.
Ben Galatasaray hocam tebrik ediyorum. Harika bir oyun olmasa da bence güzel bir oyunla, önemli olan dediği gibi arkadaşım bir üç puanı kazandık. Ee, umarım nice başarılara, bu sene hedefimiz çok daha büyük diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir kadro kurduk. Umarım daha güzel zaferleri hepimiz burada birlikte kutlarız. Canı gönülden tebrik ediyorum takımımı.
Galatasaray Avrupa'ya son Yunanistan şampiyonu yenerek başladı.
Evet.
Söz sizde.
Valla şöyle söyleyeyim, maç çok güzeldi. İlk başta böyle biraz durdu. Sonra golü yakaladıktan sonra tekrar durdu. Ondan sonra çok güzel oldu. Osimhen'in asist yaptı sanırım. O çok iyiydi. Icardi'nin golüne zaten diyecek bir şey yok. Kral her zaman baba atıyor golünü. Başka söze gerek yok. üç bir üç bir gidiyoruz yani.
Bir haftada iki tane Yunan takımına üç tane koyduk geçtik abi.
üç birlik galibiyeti kutluyorum. Renkler farklı, tarifi aynı. üç bir. Burası Kadıköy'de, burası RAMS Park. üç bir baba. Adamı öttürürler, vururlar yani. Hiç af yok. Bundan sonra herkes kendine dikkat etsin. Niye biliyor musun? Aslanı kendinden uyandırdılar baba. Çıkmış diyor ki Okan Buruk kim diyor. Benim ray şeyim diyor. Guardiola diyor. Ya sen kimsin ya? Şovmen. Çık bir kendine bak. Böylesi karaktersiz adamlar Türkiye'ye soktukları için pişmanım ya. Ama şampiyonluğumuzu kutluyor değil mi gençler?
Galatasaray Avrupa'ya zaferle başladı.
Aynen abi.
Görüşler nelerdir?
Abi takımı bugün çok beğendik. İyiydi yani. Ee, Avrupa'ya iyi başladık yani U E F A'ya. Hedefimiz zaten Türk olmayan takımları yenmek şu anda. Türk takımlarını çok yendik daha önceden. İnşallah Avrupa Fatih'i çıkıyor yani. Geliyor abi. İnşallah Avrupa'da gideceğiz yani. Çeyrek finale kadar yolumuz var diye düşünüyorum şu an Avrupa'da abi. İnşallah iyi gideceğiz yani.
Peki teşekkür ederiz. Sizden de bir görüş alalım.
Peki alalım görüş.
Buyurun.
PAOK çok kötü bir takım değildi. Orta bir takım.
Son Yunanistan şampiyonu.
Ama Avrupa, Avrupa'da ilerlemek için biraz daha takviye lazım bu kadroya. Bugün üç dört oyuncu iyi oynadı. Bilhassa sol ayaklılar. Sara, Abdülkerim, o Jakobs çok iyi transfermiş. O çok, ona üç beş pas atsalar o da iş yapar yani. Takım enerjiyle kazandı bugün. İnşallah ilerleriz.
Görüşler nelerdir? Hisler nelerdir?
Vallahi çok harika bir maç oldu. Ee, takım gerçekten çok büyük performans sarf etti. Hepsine teşekkür ediyorum. Ve ayaklarına sağlık.
Sizden de alalım.
Biz de takımımız çok güzel performans sağladı bugün sahada. Ee, yeni transferler yavaş yavaş uyum sağlıyor takımımıza da. Ankara'dan geldik maçı izlemeye. Ee, çocuğum, babam buradayız. Her zaman tam destek. Fenerbahçe'den sonra PAOK'u yenmek, Yunanları denize döktük. Tekrar devam. Hep birlikte şampiyon Cimbom.
Var mı bir mesajı? Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Gel, gel böyle gel.
Osimhen Yunanlar denize döktü abi.
Gel şimdi.
Osimhen Yunanistan denize döktü. Ali, burada Ali Koç'u diyorum. Şampiyon Galatasaray oğlum. En büyük cimbom. Babanız Galatasaray oğlum.
Bu zaten e, Cimbom'un e, her zaman yaptığı şey. Ne lig şampiyonluğu ne de bir başka bir şey. Bizi ancak ikinci UEFA Kupası keser. İspanya'ya gidiyoruz. İspanya'ya.
Sinop'tan mı gelmişsiniz?
Gaziantep.
Kral bugün çok güzel maç oldu. Sinop'tan geliyoruz. Çok güzel bir galibiyet aldık. Çok mutlu olduk. Ee, çok güzel. İnşallah takım daha çok oturdukça daha güzel olacak. Bu sene gene ikinci UEFA Kupası'nı alabilme ihtimalimiz var. Yani gelirse, gelirse bu ülkeye kupayı gene Galatasaray getirir.
Sinop'a bir mesaj var mı?
Abi Sinop Ultra Aslan. Herkese sevgiler.
Gel Gaziantep'le.
Merkezi Sinop, dünyanın merkezi.
Yunus selamlar.
on beş on beş günde dördüncü maçımız farkındaysanız.
Görüşler nelerdir? Doğru. Doğru.
Antep üç bir, Fenerbahçe üç bir, PAOK üç bir. üç bir alıştık biz. üçün birini biz alıyoruz. üçün ikisini Fenerbahçe yine alır bilmiyorum.
Gaziantep'e mesaj var mı?
Tüm dostlara selamlar. Bize ikinci UEFA Kupası'nı istiyoruz. Okan Hoca'yı ve tüm ta- takımı tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var mı?
Merhaba.
Söz sende baba.
Abi Osimhen çok büyük forvet. Okeyiz. Ama bu takımın bence yine birinci forveti Icardi. Girdi, işi bitirdi her zamanki gibi. Bizi var ya, bizi gol attıktan sonra böyle bir boşalma yaşadık yani. Vücuttan baştan aşağı.
Şarkıyı şarkıyı özlemişiz.
Baştan aşağı bir boşalma yaşadık.
Skor aynı. Skor aynı. Tebrikler Cimbom. Skor aynı. Bu skoru hatırlayın.
Bu da beyefendi Ali Koç'a gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Ultra Aslan Muğla'ya selamlar.
Şarkıyı özlemişiz Icardi.
Abi çok uzaklardan geliyoruz. Ağrı'dan geliyoruz buraya.
Hoş geldin.
Galatasaray'ımızı çok seviyoruz. Başarılarımız devam edecek. Ali Koç'a gelsin bu.
Ağrı'ya bir mesaj var mı?
Canım halkım, sizi çok seviyorum.
Gel baba.
Galata is good, my friend.
Gel baba gel anlat derdini.
English, Galata is good.
İngiliz konuş baba.
Yes.
Global Galatasaray.
Global Galata.
Anlat baba anlat.
Viva Galata.
Anlat.
Viva Galata. One, two, three, Viva l'Algérie. Algeria, Algeria, Algeria. Feghouli, yes, Feghouli, yes, yes, Feghouli.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
İsabel Scorpion.
Gel baba. Gel gel gel.
أخي.
Öncelikle Okan Hoca'yı iyi zamanda da eleştirmemiz lazım. Değişiklikler çok geç geldi. Golü attığımıza dua etsin. Okan! Değişiklikleri zamanında yap Okan! Canımızı sıkma bak. Bugün iyi gün. Bir de PAOK'a bir şey söylüyorum. Bir gece ansızın seksen iki PAOK. Canımızı sıkmayın. Orada meşaleler falan yandı. Buluruz oğlum sizi.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gitmemenin burukluğu vardı üstümüzde. Bunu da ancak herhalde UEFA Kupası'nı alarak şey yapabiliriz. on ikinci adam bugün bir tık sessiz gibiydi. İstediğimiz kadar açıkçası bir şey yoktu, bir heyecan yoktu. Bu da ilk yarıda gol atamamanın muhtemelen bir şeyi vardı. Ama alacağız UEFA Kupası'nı, inanıyoruz. Buradan da Van'a selamlar olsun.
üç bir yendik ama skor aldatmasın. Okan Buruk gerekli değişikliği zamanında yapmadı. Skor bir bir oldu. Tribünler düştü. Zamanında oyuna müdahale etseydi maç çok farklı olacaktı. Saygılar, sevgiler. En büyük Galatasaray.
Çok teşekkür ederim. Otel abi.
Yani biz zaten ya takımımızın her zaman arkasındayız. Bu sene maalesef üzücü bir mağlubiyetle başladık. Beşiktaş'tan beş yedik ama hiçbir zaman ümidimizi kaybetmedik. Bu sene de bu takım söke söke şampiyon olacak ama hedefimiz Avrupa. İnşallah U E F A'da final oynayıp ikinci kez o kupayı ülkemize getireceksek biz getireceğiz. Bugün de bunu gösterdik, pes etmedik. Takımımız iyi. Hocamıza, yönetimimize de yani, yani güveniyoruz. Kardeşlerimizle her zaman yan yanayız. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Galatasaray Avrupa'ya son Yunanistan Şampiyonluğu yenerek başladı. Söz sizde.
Allah'a çok şükür yüzümüzü ak çıkarmadı Yunanlara karşı. Biliyorsunuz Fenerbahçe elenmişti Şampiyonlar Ligi önlemesinde.
Doğru.
Ve bize gülüyorlardı, siz de aynı duruma düşeceğiz diyerek. Öncelikle o duruma düşmediğimiz için çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Ülkemizin hem de takımımızın adına da inşallah.
Yani öncelikle ilk yarı aslında Galatasaray için çok böyle iyi bir futbol oynama olmadı. İkinci yarı biraz daha açtı oyunu. Tabii Icardi'nin biraz oynamamasının etkisi de oyundan girdikten sonra onun da etkisi oldu. İş daha kolaylaştı şu anda Yunanistan için aslında. Yunanistan'a gittiğimizde işler daha kolay olacak. Daha sonraki süreçlerde zaten inşallah U E F A'da daha güzel bir şekilde ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Sizde var mı?
Ya son zamanlarda Avrupa'da çok iyi futbol oynamıyorduk ve galip gelemiyorduk. Ya bu maçın neticesine bakarsak e, güzel bir galibiyet aldık. Hak ederek kazandık. E, bundan sonraki maçlarda da aynı şekilde oynamamız gerekiyor. Top oynamamız gerekiyor. Dilerim Avrupa'da ilk sekiz takım içerisinde şey bitiririz.
Yeter.
Şampiyon! Cimbom! En büyük Cimbom her yerde her zaman. Bunu unutmayın. Hem İstanbul'da hem yurt dışında, bütün dünyada. Hala Madrid baba Galatasaray kardeşim bitti.
Türkiye'nin en büyüğü.
Hala Madrid baba Galatasaray.
Galatasaray Avrupa'ya galibiyetle başladı.
Aynen öyle. Büyük takımın gerekliliğini yerine getirdi Galatasaray. Her zaman olduğu gibi Türkiye'nin öncü olması yolunda ilerliyor. üç puanla başlamak önemliydi. Unutmasınlar ki Türkiye'deki en başarılı ve en büyük kulüp Galatasaray. Bu böyle devam edecek. Bunu tüm dünya bilecek.
İsmin ne?
Levi.
Hadi konuş bakalım.